kırk beş Melon versus. Pumpkin kırk beşte bütün gastrolar bütün <clears throat> şunları öldürseydi, şu hariç, tomato hariç hepsini öldürseydi ne olurdu? Ona bakacağız. Hadi baş. Oğlum iyi ki de şu gastroların içinden geçtik ha. Yanımda da şu, eğer karşıma pumpkin veya gastro çıkarsa onları öldürmek için bir silah var. <laughs> Beni o minik silahla mı öldüreceksin? Evet lan. Hop. Puh. Kellene vur. <laughs> Gastro ordusu buraya gelin lan. Hepimiz geldik abi. Şimdi ne yapacağız? Titanlar birazdan buraya gelir. Siz onları öldürmeye çalışın. Ya da parazitlemeye. Buradan size küçük bir spoiler. Gördüğünüz gibi. Neyse. Oğlum bu ne lan? Tövbe bismillah. Ee, patlayın lan. Sen oğlum harbiden malsın. <laughs> Bu astro koluna hiçbir şey yapamazsınız ki oğlum. Hoppa, selamünaleyküm. Merhabalar. Dur lan yanlış koyduk. Merhabalar. Hoppa. <laughs> Bu kadarınız bizi yenmeye hiçbir şekilde yetmez. Niyeymiş lan? İçinizden geçeceğim oğlum siz. O, o bize niye ateş ediyor? <laughs> Bizi öldürecekmiş. Rüyanda görürsün onu. Çık çık. Öleceksin oğlum.
<laughs> Sizi kimse yenemez. Tabi efendim. Birazdan içinizden geçtiğimde de bunu dersen artık. Oğlum sus, adam içimizden geçer yemin ediyorum. Harbi. Oğlum siz de bir susun ya. Üf. Ya öf, ölür, ölürsen öl, bana ne. Neyse. Biz şunun icabına bakalım. Dum dum. Hiçbir fayda etmedi ki oğlum. Lan gene interneti kapatmayı unuttuk. Ulan yeter lan. Oğlum Apple ne yaptın lan sen, adam için adamın içinden geçtin. Neyse ben de Allahu Ekber. Şunların içinden geçeriz umarım. Lan o. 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 Lan. Arkadaşlar bu arada şuradaki yerden çektiğim için video böyle bazı yerleri şey yapamıyorum. Ama merak etmeyin, editleyeceğim buraları falan. Yani editlemeye çalışacağım. Neyse. Biz sal biz saldırıya devam. Allahu Ekber. Hop taramalı. Dur dur. Neyse ben kalkan açıyorum artık. Lan roket geliyor. Kalkanım var. Lan yanlış. Ha. <laughs> Bu kadar kolay işte. Enayiler. Beni yenebileceğini düşün. Ee, ben dalarım. Allahu Ekber.
Lan jetpack'im arızalandı. Lan. Uçamıyorum. Lan. Allah. Uçamıyorum lan. <laughs> Son daha etme. İşim bitti. Lan. O o o o o o o o. <laughs> Başka benimle savaşmak isteyen var mı? Ama benimle savaşırsanız sonunuz Melon gibi olur. Melon, can dostum. İşin bitti pislik gastro. Gel lan buraya. Lan oğlum, Gastro'nun yanına yaklaşınca jetpack'iniz bozuluyor. Beyler, Gastro'nun yanına yaklaşınca jetpack'iniz bozuluyor. Ben kılıçla idare ederim. Lan oğlum vallahi bu lan. Kalkan işe Allah için. Kalkan seni yapacağın işe. Aa, o, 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 o. <laughs> Gelin hadi. Foyamız ortaya çıktı. Hayır. Melon. Seni ne kadar sevmesem de sen benim dostumdun. Gel lan buraya kamış başına turlar hemen. Neyse oldu. Allahu Ekber. Senin içinden geçeceğim lan. Geber. Oğlum öleceksin lan sen. İşim bitti. Geber. Ah. Cidden ya. Beni hiçbir şey durdurmaz. Sadece bir şey durdurur. Ne lan? Söyle. Söyleyeyim de beni hemen öldürme. Evet lan, öldüreceğim seni.
İçinden geçeceğim. İçinden geçeceğim. İçinden geçeceğim. <laughs> Asla söylemeyeceğim. Ve Melon sizin yüzünüzden öldü. Siz o kavgayı başlatmasaydınız eğer, siz o kavgayı başlatmasaydınız eğer biz hiç olmayacaktık. Siz bizi ürettiniz. Daha sonra da bize ihanet ettiniz. Yani bunun suçlusu sizsiniz. Yalan söyleme lan. Lan benim de jetpack bozuldu. Lan bu nasıl oluyor? Lan. Neyse ki kılıcım var. <laughs> Buraya geçen herkesin silahı aktif. De deşifre edilir. Lan ne alaka? Oh, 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 oh. Oh, oh. Hayır. Bu kadar. Lan. Ay ben böyle şansın. Hayır. Hayır. Yardım. Yardım edin. Aa, ölüyorum lan. Oğlum ölüyorum. Yardım edin artık. Merak etme. Allah Ekber. Şimdi içinden geçeceğim lan senin. yirmi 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 drop kick. O yirmi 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 drop kick hiçbir bana yaramadı. Aa. O. Lan ne alaka? Oğlum ne oluyor lan? Harbi oğlum ne oluyor? Oğlum vallahi galiba bittik biz. Ne yapacağız lan? Oğlum ne yapacağımızı hiç bilmiyorum.
Oğlum ne yapacağız biz? Vallahi ben de bilmiyorum. Ben de almaya gidiyorum. Titan Corn'u da kaybedemeyiz. Aa! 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 Hayır. Pumpkin. Aa! Bu kadar yeter. Lan hayır. Hayır. Olamaz. Galiba kaybettim. Hiçbir şeyi kaybetmedin. Ko- Titan Corn. Lan yuh. Allah bana geliyordu lan. Gel lan buraya, kanışma şiddet uyguladığımız zırtapozu. Bunun tadına bak. Oh. <laughs> Hepiniz sırayla mı geliyorsunuz? Al bakalım bunu. Lan! Allahu Ekber. Ben Ultimate Melon'um lan. Al. Al. Bu kadar yeter. Ben patlayacaksam seninle birlikte patlarım lan. Allahu Ekber. Senin yanında. Aa. Ne yapmaya çalışıyorsun? Lan! What? What? Oğlum ne yapacağımızı hiç bilmiyorum ya. Bir dakika. Aa dur. Melon, bütün Melon ekibini toplayalım bence. Ne yapacaksın oğlum? Sen topla. Ben bir şey yapacağım. Ne var lan? Daha ben işe gideceğim. Ya çok önemli bir şey oldu. Ne oldu? Titanların üçü öldü. Nasıl oldu lan? Nasıl oldu lan? Kim öldürdü? Aa, şuradaki gastrolar. Daha doğrusu gastrolar. Ay iki gastro. <laughs> Ne oldu lan? Beğenemediniz mi he?
En azından reaktörüme gelmiyor. İyi akıl ettin. Hayır. Bu kadar yeter. Gücü hissediyorum. Gücü kendime çekiyorum. Güç içime giriyor. Güç içime girdi. Böylelikle şimdi ölümün geldi. Ah, yeter. Titan Corn'u sana bırakacak değilim. Ve o arkadaşım var ya, sıra onda. Lan! Lan! Diğer gastro kaç! Hiçbir yere kaçamaz. I want a hero. A hero. Neyse. Hiçbir yere kaçışın yok. Ölümün geldi. Aa! Lan beynimin içinden mız beynimin içine mızrak girdi lan, yürü git. Hiçbir yere gitmiyorum. Ya Titan Corn'u rahat bırakırsın ya da içinden geçerim oğlum senin. <laughs> Geçsene yiyorsa. Bu kadar yeter. Ben o herifi öldürmeye gidiyorum. Benimle gelmek isteyen varsa gelsin. Çünkü kimseye dur, kimseden dur istemiyorum. Dur diyen olacaksa gitsin. Ama bana kimse karışmasın şu anda. Ben onu öldüreceğim. Hey, buraya bak lan. Kamu spotu. <laughs> Ne diyorsun lan sen? Senin içinden geçerim. Tabi efendim. Al lan bunu. Bu hiçbir şey yapmadı ki oğlum bana. Ee, dur lan, sırtımda bir şey olacaktı. Onu takmayı unuttum. Ne o taktı? Ne var acaba? Hiç bilmiyorum.
Sırtımdaki her şeyi bu makinenin içine atacağım. Ugh. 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 Karış. Karışınca bu silaha gelecek. Ve böylelikle de ultimate silah olacak. Birazdan bekle, biraz bekle. Çünkü ölümün geliyor. Hı. Hı. Lan. Evet, doğru. Lan dur, malzeme düşüyor. Heh. Oldu. Şimdi gelelim sana. Arkadaşlar bu arada şu hoverboard melon'un şeyi hep böyle oluyor. O yüzden kusura bakmayın. Yakında bu melon'u satışa sunacağım. Neyse. Allah bunu. Al. Aa. Demek öyle lan. Hı? Öyle lan var mı? Al lan bunu. Oo. Lan kaç. Allah Ekber. Şu iki gastroyu öldürdüğümüz iyi oldu. En azından hepsi öldü. Yani inşallah. Neyse. Hadi inelim. Let's go. Go go. Hadi iniyoruz. Let's go. Hop, aşağıya ineceğim de şu hoverboard'un ateşlerini açacağım. Çünkü lan lan hoverboard'un şarjı bitti. Olamaz. İnşallah ölmem. Hadi şarjı geri geldi. Oh. Benim birazcık yamuldu. Oh. Neyse bir şey olmadı. Titan Corn iyi misin? Sayılmaz. Oh. Beni base'e götürün. Tamam. Ben bunu silmemişim.
Ay ben böyle şansın. Ne oluyor lan? Ben onları öldürmeye gidiyorum. Hadi bye. Let's go. Let's go. Hepsini bu silahla sıkacağım. Hoppa. Çık çık. <laughs> Kolaydı. Emin misin? Bütün yeryüzündeki güç bize veriliyor şu anda. Lan ne oluyor oğlum? Lan, lan üstüme gastro geliyor. Allahu Ekber. O ne lan? Oo! Hayır. Ne yapacağız oğlum biz şimdi? Hiç bilmiyorum. Ben de. Ben de bilmiyorum oğlum. Adam patlattı lan bizim melonu. Hmm, hayır. Hoverboard'u alırsam gidebilirim. Geldi. İyi ki de şu çekme gücüm var ha. Allahu Ekber. Hadi bakalım. Bismillah. Bir dakika. Lan unutmuşum videoda olduğumu. Neyse. Ee, bu niye şey yapmıyor lan? Ha doğru. Hadi lan ben gidiyorum. Lan sen kor nereye gidiyorsun? Allah belanı ya. Hay ben böyle şansın. Neyse ben de gidiyorum beyler. Adios amigos.
Ben bir tipileni lan tipilenme özelliğim çalışmıyor. Ee, Allahu Ekber. Alın lan bunu. Oğlum sanki o bomba hiç bir şey yapacak ya. <laughs> Hiçbir şey. Lan oğlum bu hoverboard'un dengesi gitti lan. Lan lan aşağı çıkıyor. Aa! Titan Corn. Titan Corn öldü. Ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun lan? Kamışma şişe uyguladı. Burada duruyorsun yoksa valla bıçağı yüzüne saplarım. Tamam abi ya. Kızma. Sus lan. Mal. Aa, ben ne yaptım lan? Lan gastro geldi. Oo, oo. Enayiler. Hepiniz öleceksiniz. Melon, corn, pumpkin, bütün ırklar diye hiçbir şey kalmayacak. Ve bu part da burada bitmiştir arkadaşlar. Hepinize iyi iyi seyirler diyorum. Görüşürüz. Adios amigos.